Arkadaşlar arabamın akıllı anahtar bataryası düşük yazıyor. Şimdi netledi, biraz okunabiliyordur. 2032 bu yassı ya da düğme pil denilen pillerle değişimi yapılıyor. Burada ekranda da gösterecek mi bakalım. Ekranda şimdi göstermedi bir hata olarak. Bataryasını değiştireceğim ben. Bunun bu arada burada şurada bakın bir gözde yer var. Kolçağın orada netliyor mu acaba? Bu da arabanızın bataryası, kumandasının bataryası iyice bitmeye yakın olduğu zaman, ben denemedim tabii ki, ya da bittiği zaman oluyor mu bilmiyorum. Arabayı buradan çalıştırabilmek için zaten manuel anahtar da var, dışarıdan giriş yapılabiliyor bu tür durumda. Videomuzun devamında biz aracımızın kumandasının pilini değiştireceğiz. Oldukça basit bir yöntemi var. Evet, şimdi sıra geldi bataryamızı değiştirmeye arkadaşlar, pili. Bu arada ben arabayı geçen sene ilk aldığımda bu orijinal ana anahtar ve yedek anahtar için birer tane kılıf almıştım internetten. Oldukça güzel malzemeden ve iyi koruyor. Siz de internette bulabilirsiniz ama unutmayın yazarken ana anahtar ya da yedek anahtar için olacağını yazın ya da bir tane orijinal için bir tane de yedeği için yazabilirsiniz. Çünkü boyutları farklı. Bunu çıkaralım. Şimdi İdil bunu çıkaracağız. Anahtar içinde küçücük kalıyor. Ama oldukça korunaklı. Biz ikinci el aldığımız için bayağı bir darbe almıştı düşüp. Hemen ben kılıfları aldım. Şuraya bastık. Ve bu manuel anahtarı çıkardık. Sonra anahtarı şöyle yarısına kadar falan takıp çok kolay bir şekilde, gördün mü, çıt diye açıldı. Açıyoruz ve arka kapağı çıkaracağız. Şimdi çıkardık. Pilimizi buradan çıkaralım kızım. Bu aşamaları artık arkadaşlarımız da bilir tabii ki ama ben yine de
Arkadaşlar size merhaba demeyi unuttum. Merhaba.
Evet kızım merhaba diyor. Biraz havalar tabii ki şey. Bir de geçen akşam şampiyonluk kutlamaya çıktı. Biraz soğuk aldı, değil mi?
Evet.
<laughs>
O yüzden biraz sesim kötü olabilir. <clears throat>
Sesine kurban olurum ben senin. Beni dürtüyor arkadaşlar. Kurban olurum tabii ki, ne diyebilirim. Bu ne? Bunda bir kat daha mı var?
Evet var. Dur.
Bir kat daha varmış. Neyse buraları keseriz. Şuradan çıkarayım ben bunu. Evet, şimdi pilimizi tekrar
1, 2, 3. <laughs>
yerine oturtturduk.
Ve şimdi aynı şekilde kapağını <laughs> takalım. Oturdu ve buraya da anahtarımızı takalım. Taktık. İşte şimdi hazır. Pilini değiştirdiğimiz bir aksilik olmayacak artık. Tekrar kılıfına koyalım da biraz şuradan takayım. Bu yanları da buradan oturtturalım. Tabi burun tıkandı değil mi? Sen de İdil, o yüzden.
Evet, bir de boğazım ağrıyor.
Evet. Böylece bataryamızı değiştirmiş olduk arkadaşlar, pilimizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.